Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duası var. Duanın efendim şeyi de çok önemli. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne zaman dünya onu darladığı zaman, şimdi düşünün şimdi Mekke-i Mükerreme'de tek başına İslam'ı tebliğ ediyor. En yakınları, amcası Ebu Leheb neler yapmış ya. O Ebu Kubeys Dağı'nda İnsanları çağırdı. Onlara dedi ki ya beni nasıl biliyorsunuz? Muhammedül Emin, hiç yalanını duymadık. Herkes böyle ikrar ediyor. Sen Muhammed'in, sen şöylesin efendim. Ve desem ki şu dağın arkasında bir ordu var. Şu anda hazırlanmış, bize saldıracak. İnanır mısınız? İnanırız. O zaman ben size Allah tarafından gönderilmiş bir elçiyim dedi. Deniliyor ki Ebu Leheb orada o ortamı dağıtmasaydı, çıktı işte sen bizi bunun için mi çağırdın dedi, ona hakaret etti, alay etti. Orada insanların çoğu imana gelecekti. O kadar şeye getirdi Allah Resulü. Çünkü sıkıştırdı, ikrar ettirdi. Evet senin yalanın yok, sen iyi bir insansın. Dolayısıyla bu sözünü de kabul ederiz noktasında. Ama ne yaptı? Ebu Cehil orayı dağıttı. Her daim böyle en yakını tarafından zulme maruz kaldı, sözlü hakaretlere maruz kaldı. Düşünün onun halini. İşte bu ortamda Müslümanlar orada eziyet görüyor. Elinden bir şey gelmiyor. Bilal-i Habeşi kızgın kumlarda sürüklendiriliyor. Elinden bir şey gelmiyor. Düşünün yani bir peygamberin ümmeti böyle inim inim inliyor. İnneke lâ tehdî men ahbebte. Amcası Ebu Talib'i bile ne yapamadı? İmana, hidayete getiremedi yani. O Allah'ın elinde. Dolayısıyla içini yiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hatta birçok ayetlerde kendini helak edeceksin diyor. Ey Habibim, iman etmiyorlar diye. Helak etme yani. İşte böyle daraldığı zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dermiş? Şu duayı yaparmış. Hep beraber yapalım. Ya Hayyu ya Kayyum. Birahmetike estağithu aslih li şe'ni küllehu. Manası ya Hayy ya Kayyum biliyorsunuz. Ey diri olan ve mahlukatı yarattıklarını idare eden kayyum. Bir rahmetike estağithu. Rahmetinden yardım talep ediyorum. Rahmetine sığınıyorum. Senden yardım istiyorum. Aslih li şe'ni küllehu. Bütün halimi, şu durumumu yani düzelt ya Rab. Öyle dua ediyor. Ondan sonra la tekilni ila nefsi tarfete ayni. Ya Rab beni göz açıp kapayıncaya kadar nefsimle baş başa bırakma diyor. Bu duaya da amin dedik. Bu duayı her daim dilimizde ne yapalım? Söyleyelim.